Uğraştım. Bu temel. Ama bundan sonra insanoğlu, benim dava kardeşlerim, Nurcular bunu duyduktan sonra bunun çapını genişletecek. Çok şeyde kullanacaklar. Haşirde, kaderde, ruhta, her şeyde kullanacaklar bu misali, bu parlak aynayı. Bu, bu ben muvaffak biraz oldum. Bu bir mevzu. Kur'an'da haddi hududu olmayan mevzu. Hepsine bu kadar zaman verse Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ki ben de var olan kitabı araştırdım. Ben var olan kitaptan bulmaya çalıştım. Bulduğumdan da emin değilim. Yani şöyle diyeyim, yüzde yüz bana vahiy gelmedi ki doğru diyorsun. Değil mi? Şimdi bakın vardan ben çıkarmaya çalışıyorum. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam nümune yok, misal yok, mukayese yok, taklit, taklit yok, e, patent yok, model yok, mukayese yok, başka bir yerden muacele yok, benzetme yok. İlk ve son yapıyorsun, İlk ve son söylüyorsun. Deneme, yanılma şansın yok. Hata yapma şansın sıfır. Bir yerden çıkartamazsın, yok zaten. İlk ve son yapacaksın ve en mükemmel olacak. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir kelam olamaz. Böyle bir hüküm olamaz. Beşerde olamaz. Beşerin sisteminde terakki etme, zaman ve zemine göre, şartlara göre ke- kemalat sahibi olan insanın ve kemalatından sonra söyleyebileceği ve yapabileceği sözleri ve davranışları ancak en sonu en başta diyebilen ancak Allah'tır. Beşer diyemez, peygamber de diyemez. Ha, peygamberin ağzına koymuşsa der. Ki koymuş. Bu olamaz yani. Bu olamaz. Zaman ve zemin, yani zaman ve şartlarla terakki ve tekamülden sonra söylenilen ve yapılabilen bir şeyi daha bu süreci yapmadan söylemek ve yapmak imkansızdır. Olamaz böyle bir şey. Peygamber tuhaf bir meslektir.